EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu iki bin yirmi dört Taksim yüz yirmi bir yirmi iki otuz iki ihale kayıt numaralı ihale kayıt numaralı on yedi kalem otobüs camı alım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam e, bir firma, tek firma teklif sunmuş. Bozonkaya Otomotiv Makine İmalat, İthalat ve İhracat Anonim Şirketi.
İhalemizin internet gitti.
İnternet bağlantısında bir sıkıntı var. Düzeltiyoruz.
İhalemizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet miktarı sıra no bir için yetmiş üç bin sekiz yüz altmış virgül seksen, iki için altmış iki bin sekiz yüz yirmi altı virgül kırk, üç için elli beş bin altı yüz altmış dokuz virgül yirmi, dört için on altı bin dört yüz on dokuz virgül yirmi, beş için kırk beş bin sekiz yüz on virgül kırk, altı için on altı bin iki yüz doksan dokuz virgül yirmi, yedi için yüz üç bin altmış virgül seksen, sekiz için yüz seksen dört bin yetmiş yedi virgül altmış, dokuz için on altı bin beş yüz doksan iki virgül seksen, on için elli altı bin üç yüz altı virgül kırk, on bir için on dokuz bin dört yüz seksen bir virgül altmış, on iki için altmış altı bin altı yüz yetmiş dokuz virgül yirmi, on üç için on yedi bin sekiz yüz yetmiş beş virgül yirmi, on dört için otuz iki bin yedi yüz otuz beş virgül yirmi, on beş için üç bin yetmiş altı, on altı için altı bin yüz elli iki, on yedi için doksan bir bin altı yüz beş virgül altmış. Toplam yaklaşık maliyet sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz yirmi yedi virgül altmış. sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz yirmi yedi virgül altmış Türk Lirası. İsteklimiz Bozankaya Otomotiv Makine İmalat, İthalat ve İhracat Anonim Şirketi firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra numarası bir için yetmiş üç bin sekiz yüz altmış virgül seksen, iki için otuz bir bin dört yüz on üç virgül yirmi, sıra numarası üç için elli beş bin altı yüz altmış dokuz virgül yirmi, dört için sekiz bin iki yüz dokuz virgül altmış, beş için yirmi iki bin dokuz yüz beş virgül yirmi, altı için on altı bin iki yüz doksan dokuz virgül yirmi, yedi için yüz üç bin altmış virgül seksen, sekiz için yüz seksen dört bin yetmiş yedi virgül altmış, dokuz için sekiz bin iki yüz doksan altı virgül kırk, on için yirmi sekiz bin yüz elli üç virgül yirmi, on bir için dokuz bin yedi yüz kırk virgül seksen, sıra numarası on iki için otuz üç bin üç yüz otuz dokuz virgül altmış, on üç için sekiz bin dokuz yüz otuz yedi virgül altmış, on dört için on altı bin üç yüz altmış yedi virgül altmış, sıra numarası on beş için bin beş yüz otuz sekiz, on altı için bin beş yüz otuz sekiz, on yedi için kırk beş bin sekiz yüz iki virgül seksen. Toplam teklif tutarı sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz yirmi yedi virgül altmış. sekiz yüz altmış sekiz bin, tekrar okuyacağım. Toplam teklif tutarı sekiz yüz altmış sekiz bin beş yüz yirmi yedi virgül altmış Türk Lirası.
E, Bozanköy Otomotiv Makine İmalat, İthalat ve İhracat Anonim Şirketi firması yirmi altı bin iki yüz Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi otuz sıfır bir iki bin yirmi beş.
Evet, buyurun.
Olur.
İstekliye ait yeterlilik bilgileri tablosunda teklif etmiş olduğu ürünlerin markalarını belirtir P D F dosyaları sisteme yüklenmiş. İhalemize katılan firmanın teklifini ve diğer belgelerini okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.